Hatay'ın İskenderun ilçesinde otuz yıldır çakmak tamirciliği yapan ve Çakmak Doktoru olarak tanınan altmış üç yaşındaki Mehmet Çetin, iki metrekarelik mini dükkanında kazandığı gelirle üç evladını okutup meslek sahibi yaptı. Çetin, yıllarca yurt dışı başta olmak üzere Türkiye'nin dört bir yanından gelen bozuk çakmakları tamir ederek ailesine helal lokma yedirdi. İskenderun'un Şehit Pamir Caddesi'nde bulunan minik iş yerinde yıllardır mesai harcayan Çetin, DuPont ve Zippo gibi ünlü çakmakların tamirini yaparak ekmek parasını kazanıyor. Yurt dışından gelen çakmakları titizlikle onaran Çetin, aynı zamanda işine duyduğu tutku ve helal para kazanma azmiyle takdir topluyor. Henüz tamir edemediğim bir çakmak da icat edilmedi, diyen Çetin, mesleğindeki başarısını ve ailesine olan katkılarını gururla anlatıyor.
Üç tane çocuğum var, iki oğlan bir kız. seksen santime iki metrekare. Ben burada bu işe başladığımda yetmiş altıdan beri çakmak işiyle uğraşırım. Burada e, o dükkanda olduğumdan da doksan altıdan beri buradayım. Diğer zamanlar seyyardım. Vallahi çoğu memnun. Ee, ve giden de, gelen de memnun oluyor, giden de memnun olarak gidiyor. Ben işimi severek yapıyorum. Sabahleyin erkenden kalktığım zaman dükkanımı her zamanki gibi de yeni açıyormuş gibi açarım. Ee, dükkanı da kırk yıldan beri de hiçbir zaman için camiye namaza giderken kapatmamışımdır. Bir örtü çekerim sadece buraya. Örtüyü çeker çeker giderim. Ve yapamayacağım çakmak da daha icat edilmedi. İki oğlum bir kızım var. Oğlumun bir tanesi, büyük oğlum e, Gaziantep'te doğal ses işitme cihazları merkezi açtı işitme üzerine. Küçük oğlum da e, tıbbı kazandı. Sağlık şeyinden, odyometrist olaraktan o da göreve başladı. Kızım da Kur'an kursu hocası. Elhamdülillah çok şükür o da evlendi gitti. Üçü de evli. Yedi tane torun var. Aldım onu.
Benim için sen önemlisin abi.
Eyvallah.